Çekileni bebeğine faka bastım. Bak kanca duvara panç atar asmım yok sana kastım. Stilere gazlık rap piyasasına yeni bir para bastım. Hip hop ateşi de bensiz yanamazdı. Paran olmasa bir sikime yaramazdım lan. Sanma ki bunu yine sana yazdım. Bu müzik bana şölen ama sana yazdı. Şimdi o sesini bir kes lan. Beyin hücrelerimde Nikola Tesla. Yazacağım diye boşa sarmıyor mezra. Kafa boş ama yine benim adım Mesra. Lolita değil sizi kezbanlar dinler ama bizi beni pezdan. Bu ritmi kestan, bu elini besvan. Şarkı değil bebe bu yeni bir destan. Stabile oldu bu sakinleş ya da bunu dinle sonra katilleş. Sana tatil 5 gün 5 gece Hidra'nın playlistinde var bir keş. Beni görünce diyor bebe tam bir keş. Hadi siktir o pipi boyu santim 5 hele kan birleş. Gece vampir deş. Hadi hip hop için uyan ve kalk birleş. Beni görsen o arenada boğa derdin. Çok matador harcadım doğal halim. Peki bu mu derdim, ben gene geldim. Mergene rap dersini yere serdim. Çok üzgünüm başınıza bu da geldi. Bana dil uzatan o kaşara kuma geldin sen. Sanalda bana ana bacı sövüyorken bana kupa veriyordu Fuat Ergin. Çok at. Tamam sakin ol. Çok attım sana çalım, gidin ve haraçalım, bir eziyi bulun hadi ondan para çalın. Benim için üstad Defkhan, mekanizi Joker Allame ve Sayan Karaçalı. Bu nasıl bir amaça da hip hop para çalıp para gazı verin hadi atacağım. Bana çamur aptal savaş alanı burası yanaşanı yok ediyorum hem de benimle savaşanı. Birçoğunun hayali headline ve çoğu da kendini sanıyor bir tek line. Kariyerine bedel yaptığım tek rhyme rap fight ama sana kalmadı pek pay. Amaçları sadece reklam, sonucuna kap bana yeterli tek round. Ben yine sahnede onlar background, yüksek kalite ve parlak bir ekran hip hop. Yaptığım bu flow'u akıl almaz, beni görünce deli gibi sakınanlar gibi mal dibi var hadi takıl aptal. İçi boş beyin ayrı bir rakı bardağı var. Her gece kulüpte takılanlar gibi küfür edip edebini takınanlar. Yok fayda kaderden yakınandan tabi suratına kapanan kapılar var. Aklım firarda kalktım bir anda baktım kim anlar aklın ziyansa hakkım bir yanda taptım. Riyanla sattın rüyanda battın riyanla. Kansız diyarda yansın bir anlam alsın bir baştan alsın virajdan atsın. Hip hop'ta yazsın kitapta. Bu yalana aldancan bana bulaşma git evine sar gancan. Sen gül tabi doluysa tabancan rap merhamet adımsa can malcan. Ama yine de bu kalemde kan kalacak, dinlemeden ötmek çok aptalca. Bak panca bir pancıma kaç parçan denk, it gibi kapımda aç kalacağım. Piş.